Günlerden bir gün Christopher Robin, Winnie the Pooh ve Piglet konuşurlarken Christopher Robin ağzındaki lokmayı bitirmiş ve "Bugün bir fil gördüm Piglet" demiş. "Ne yapıyordu?" diye sormuş Piglet. "Öylesine dolaşıyordu sadece" demiş Christopher Robin. "Beni gördüğünü sanmıyorum." "Bir keresinde ben de bir tane görmüştüm" demiş Piglet. "En azından öyle sanıyorum. Gerçi belki de gördüğüm o değildi." "Ben de gördüm" demiş Pooh, bir fiyin neye benzediğini merak ederek. "Pek sık görülmezler" demiş Christopher Robin umursamaz bir tavırla. "Bu aralar görülmezler" demiş Piglet. "Yılın bu zamanında hiç görülmezler" demiş Pooh. Sonra başka şeylerden söz etmişler. Sonunda da Pooh ve Piglet'in birlikte eve gitme zamanı gelmiş. 100 dönüm ormanının kenarından geçen patikada paldır küldür yürümeye koyulmuşlar. İlk başta birbirlerine pek bir şey söylememişler. Ama dereye varıp birbirlerine taşların üzerine basarak karşıya geçmekte yardım ettikten ve fundalığın öte yanında tekrar yan yana yürümeye koyulduktan sonra dostça şundan bundan konuşmaya başlamışlar. Piglet demiş ki, "Bilmem demek istediğimi anlatabildim mi Pooh?" Pooh da demiş ki, "Ben de aynı şeyi düşünüyordum Piglet." Piglet demiş ki, "Ama diğer yandan Pooh, unutmamalıyız ki..." Ve Pooh da demiş ki, "Çok doğru Piglet. Gerçi ben bir anlığına unutmuştum." Sonra da tam 6 çam ağacına geldiklerinde Pooh başka kimsenin dinlemediğinden emin olmak için etrafına bakınmış ve çok ciddi bir sesle şöyle demiş. "Piglet, ben bir karar verdim." "Neye karar verdin Pooh?" "Bir fil yakalamaya karar verdim." Pooh bunu söylerken başını birkaç kez sallamış ve Piglet'in nasıl demesini veya Pooh yapamazsın ya da bu türden işe yarar bir şeyler söylemesini beklemiş. Ama Piglet hiçbir şey söylememiş. İşin aslı şuymuş. Piglet bunu önce kendisinin düşünmüş olmasını diliyormuş. "Düşündüm de bunu bir tuzak yoluyla yapacağım ve bu tuzak çok kurnazca bir tuzak olmalı. O yüzden bana yardım etmen gerekecek Piglet." "Pooh" demiş Piglet yeniden oldukça mutlu hissetmeye başlayarak. "Tabii ki ederim." Ardından da demiş ki, peki nasıl yapacağız? Pooh da demiş ki, "Mesele de bu ya, nasıl?" Sonra ikisi birlikte bunu düşünmek için oturmuş.
Pooh'un ilk fikri çok derin bir çukur kazmakmış. Sonra da Fiy gelip çukura düşecekmiş. Neden ki? Demiş Piglet. Ne neden? Diye sormuş Pooh. Neden çukura düşsün ki? Pooh patisiyle burnunu ovuşturmuş ve Fiy'in küçük bir şarkı mırıldanarak ve gökyüzüne bakıp yağmur yağıp yağmayacağını merak ederek yürüyor olabileceğini, böylece içine düşene dek çok derin çukuru göremeyeceğini, o zaman da artık çok geç olacağını söylemiş. Piglet bunun çok iyi bir tuzak olduğunu söylemiş ama ya zaten yağmur yağıyorsa ne olacakmış o zaman? Pooh yeniden burnunu ovuşturmuş ve bunu düşünmediğini söylemiş. Sonra birden neşelenmiş ve zaten yağmur yağıyorsa Fiy'in yağmurun durup durmayacağını merak ederek gökyüzüne bakıyor olacağını, böylece içine düşene kadar çok derin çukuru göremeyeceğini söylemiş. O zaman da çok geç olacakmış. Piglet de artık bu mesele açıklığa kavuştuğuna göre bunun çok kurnazca bir tuzak olduğunu düşündüğünü söylemiş. Pooh bunu duyduğunda çok gururlanmış ve Fiy'in şimdiden yakalanmış sayıldığını düşünmüş. Ama düşünülmesi gereken bir konu daha varmış ve o da şuymuş. Çok derin çukuru nereye kazacaklarmış? Piglet en iyi yerin bir fiyin bulunduğu yer olacağını söylemiş. Adım atar atmaz çukura düşeceği bir yer. İyi de o zaman çukur kazdığımızı görür, demiş Pooh. Gökyüzüne bakıyorsa göremez, demiş Piglet. Ama olur da başını indirirse, demiş Pooh. Şüphelenir bizden. Uzun bir süre boyunca düşünüp üzgün üzgün eklemiş. Düşündüğüm kadar kolay değilmiş. Sanırım filler bu yüzden neredeyse hiç yakalanamıyor. Nedeni bu olmalı, çok haklısın, demiş Piglet. İç çekmişler ve ayağa kalkmışlar. Üstlerinden birkaç karaçalı dikeni çıkardıktan sonra tekrar oturmuşlar ve tüm bu süre boyunca Winnie the Pooh kendi kendine keşke bir şeyler düşünebilseydim deyip durmuş. Çünkü çok akıllı bir beynin doğru yöntemi bilirse tabii bir fil yakalayabileceğinden eminmiş. Varsayalım ki sen beni yakalamak istiyorsun, demiş Piglet'e. Bunu nasıl yapardın? Şey, demiş Piglet, şöyle yapardım. Bir tuzak kurardım, tuzağın içine bal dolu bir kavanoz koyardım. Sen de balın kokusunu alırdın, peşinden tuzağa girerdin ve peşinden tuzağa girerdim, demiş Pooh heyecanla. Ama kendime zarar vermemek için çok dikkatli olurdum ve bal dolu kavanoza ulaşırdım. Önce sanki başka bal yokmuş gibi yaparak kavanozun kenarlarını yalardım. Anladın mı? Sonra da uzaklaşıp birazcık düşünürdüm. Ardından geri dönüp kavanozun ortasındaki balı yalamaya başlardım. Sonra da Evet, neyse boş verelim bunu. Orada olurdun işte ve ben de seni yakalardım. Şimdi düşünülmesi gereken ilk şey şu. Filler ne sever? Bence meşe palamudu severler. Sence de öyle değil mi? Bir sürü meşe... Hey Pooh, uyan! Mutlu bir rüyaya dalmış olan Pooh sıçrayarak uyanmış ve balın meşe palamutlarından çok daha tuzağımsı olduğunu söylemiş. Piglet böyle düşünmüyormuş ve tam bu konuda tartışmaya başlayacaklarken eğer tuzağa meşe palamudu koyacaklarsa palamutları kendisinin bulması gerekeceğini hatırlamış ama eğer bal koyacaklarsa Pooh'un kendi balından vermesi gerekecekmiş. Böylece tamam o zaman bal olsun demiş. Tam o sırada Pooh da aynı şeyi hatırlamış ve neredeyse tamam meşe palamudu olsun diyecek olmuş ama düşünmüş ve artık çok geç olduğunu fark etmiş. Bal demiş Piglet kendi kendine, sanki bir karara varmışlar gibi. Ben çukuru kazarım, sen de gidip balı getirirsin. Peki tamam demiş Pooh ve paldır küldür yürümeye koyulmuş. Eve varır varmaz kilere gitmiş. Bir sandalyenin üstüne çıkmış ve en üst raftan bal dolu kocaman bir kavanoz almış. Kavanozun üstünde bal yazıyormuş. Ama yine de emin olmak için üzerini örten kağıdı kaldırıp içine bakmış. Görünüşü de aynı bala benziyormuş. Ama asla emin olamazsın demiş Pooh. Amcam bir keresinde tam da bu renkte bir peynir gördüğünü söylemişti. Böylece dilini kavanoza daldırmış ve yalamış. Evet demiş. Bu bal, buna şüphe yok ve kavanozun ortasına kadar balla dolu olduğu kesin. Tabii evet demiş. Birileri şaka olsun diye dibine peynir koymadıysa belki de birazcık daha ilerlemeliyim. Ne olur ne olmaz. Olur da filler peynir sevmezse diye, aynı benim gibi. Ve derin derin iç çekmiş. Ah, haklıydım. Hepsi balmış sonuna kadar. Bundan emin olduktan sonra kavanozu Piglet'e götürmüş. Piglet çok derin çukurunun dibinden ona bakmış ve aldın mı diye sormuş. Pooh da evet ama pek dolu bir kavanoz sayılmaz demiş ve kavanozu Piglet'e vermiş. Piglet kavanozu eline alıp içine bakınca biraz şaşırmış. Ama bu hiç dolu sayılmaz. Bu kadarcık mı kaldı diye sormuş. Pooh da evet bu kadar kaldı demiş. Çünkü zaten o kadarcık kalmış. Böylece Piglet kavanozu çukurun dibine yerleştirmiş ve dışarı tırmanmış. Birlikte evlerine doğru yola koyulmuşlar. İyi geceler Pooh demiş Piglet Pooh'un evine vardıklarında. Yarın saat 6'da altı çam ağacının yanında buluşalım ve tuzağımızda kaç tane fiy olduğuna bakalım.
Saat 6'da Piglet. Bir de sende hiç ip var mı? Hayır, ipi ne yapacaksın? Onları eve götürmekte kullanacağım. Ha, sanırım fiiller ıslık çalınca gelir. Bazıları gelir, bazıları gelmez. Söz konusu fiiller olunca asla bilemezsin. Neyse Piglet, hadi iyi geceler. İyi geceler Pooh. Böylece Piglet izinsiz girenler V adlı evine doğru koşmuş. Pooh da yatağa girmek için hazırlanmaya koyulmuş. Birkaç saat sonra tam gece çökmeye başlamışken Pooh aniden endişeyle uyanmış. Bu endişeyi daha önce de yaşadığı için ne anlama geldiğini biliyormuş. Karnı acıkmış. Böylece kilere gitmiş, bir sandalyenin üstüne çıkmış, en üst rafa uzanmış ve hiçbir şey bulamamış. Ne tuhaf diye düşünmüş. Orada bir kavanoz balım vardı. Dolu bir kavanozdu. Ağzına kadar balla doluydu. Hem de içindekinin bal olduğunu anlayayım diye üstüne bal yazmıştım. Çok tuhaf. Sonra da kavanozun nerede olduğunu merak ederek ve kendi kendine bir mırıltı mırıldanarak bir aşağı bir yukarı gezinmeye başlamış. Mırıltısı da şöyleymiş. Çok ama çok tuhaf bir durum. Çünkü biraz balım vardı biliyorum. Çünkü üzerinde etiket bile vardı. Etikette de bal yazıyordu. Üstelik de leziz mi lezizdi, dopdoluydu kavanozum. Ama nereye gitti bilmiyorum. Hayır, nereye gitti bilmiyorum. Ama bu da çok tuhaf bir durum. Bunu şarkı söyler gibi kendi kendine 3 kez mırıldanmış ve aniden hatırlamış. Kavanozu fiyi yakalamak için kurnaz tuzağın içine koymuş. Hay aksi demiş Pooh. Hepsi fiillere iyi davranmaya çalışmaktan. Ve böylece Pooh yatağına dönmüş. Ama bir türlü uyuyamamış. Uyumaya çalıştıkça uyuması daha da zorlaşıyormuş. Uyuyakalmak için iyi bir yöntem olan koyun saymayı denemiş ama bu işe yaramayınca filleri saymayı denemiş. Bu daha da kötü bir yöntemmiş. Çünkü saydığı her fil doğrudan Pooh'un balıyla dolu kavanoza yöneliyor ve sonra o balın hepsini yiyormuş. Birkaç dakika boyunca perişan bir halde öylece yatmış. Ama 587. fi de ağzının kenarlarını yalayarak kendi kendine "Ne güzel bal bu, daha önce bu kadar iyisini yediğimi sanmıyorum" deyince Pooh daha fazla dayanamamış, fırlayıp yataktan kalkmış, evden çıkmış ve doğrudan altı çam ağacına koşmuş.
Güneş hala uykudaymış ama yüz dönüm ormanının üzerini saran gökyüzünde uyanmakta olduğunu ve çok geçmeden sırtındaki örtüleri atacağını gösteren bir canlılık varmış. Bu yarı aydınlık havada çam ağaçları soğuk ve yalnız, çok derin çukur olduğundan daha da derin, Pooh'un çukurun dibindeki kavanozu ise gizemli bir şey gibi görünüyormuş. Bir şekilden fazlası değilmiş ama Pooh kavanoza yaklaşınca burnu ona bunun gerçekten de bal olduğunu söylemiş. Dili ise dışarı çıkıp ağzını bala hazır olacak şekilde parlatmaya koyulmuş. "Hay aksi," demiş Pooh burnunu kavanoza daldırdığında. "Bir fiy bunu yemiş." Sonra da biraz düşünüp demiş ki, "Ah hayır, hepsini ben yedim, bunu da unutmuşum." Gerçekten de balın çoğunu o yemiş. Ama kavanozun en dibinde birazcık daha bal varmış ve Pooh kafasını içeri sokup balı yalamaya koyulmuş. Çok geçmeden Piglet de uyanmış. Uyanır uyanmaz da kendi kendine "Aa!" demiş. Sonra da cesurca "Evet" demiş. Ondan sonra da daha cesurca "Kuşkusuz" demiş. Ama çok da cesur hissetmiyormuş kendini. Çünkü beyninde dolaşan asıl sözcük fiylermiş. Bir fiy neye benziyormuş ki? Vahşi mi olurmuş? Islık çalınca gelir miymiş? Ayrıca nasıl gelirmiş? Domuzlara düşkün müymüş? Eğer domuzlara düşkünse ne tür bir domuz olduğu fark eder miymiş? Domuzlara karşı vahşi olduğunu varsayarsak domuzun izinsiz girenler vurul adında bir dedesinin olması bir şeyi değiştirir miymiş? Piglet bu soruların hiçbirinin cevabını bilmiyormuş ve bir saat içinde ilk fiyini görecekmiş. Elbette Pooh da yanında olacakmış ve iki kişiyken her şey daha dostça olurmuş. Ama ya fiyler hem domuzlara hem de ayılara karşı vahşi ise? Başı ağrıdığı için altı çam ağacına gidemeyecekmiş gibi yapsa daha iyi olmaz mıymış? Ama ya bugün çok güzel bir günse ve tuzakta fiy falan yoksa burada tüm sabah yatakta kalarak zamanını öylece boşa harcamış olurmuş. Peki o zaman ne yapmalıymış? Ardından aklına zekice bir fikir gelmiş. Altı çam ağacına çok sessizce tam da şimdi gidecek, tuzağa büyük bir dikkatle göz atacak ve içinde bir fiy olup olmadığına bakacakmış. Eğer varsa yatağa geri dönecek, yoksa da dönmeyecekmiş. Böylece yola çıkmış. Önce tuzakta bir fiy olmayacağını, sonra da olacağını düşünmüş ve oraya yaklaştıkça olacağından emin olmuş. Çünkü var gücüyle fiyleyip durduğunu duyabiliyormuş.
Ay aman çok korkuyorum, ay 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 demiş Piglet kendi kendine ve kaçmak istemiş. Ama her nasılsa bu kadar yaklaşmış olduğundan bir fiyin neye benzediğini görmesi gerektiğini hissetmiş. Böylece tuzağın kenarına kadar emeklemiş ve içine bakmış. Tüm bu süre boyunca Winnie the Pooh kavanozu kafasından çıkarmaya çalışıp durmuş. Winnie the Pooh kafasını salladıkça kavanoz kafasına daha da sıkıca yapışıyormuş. Hay aksi demiş kavanozun içinde. Ay imdat! Beni kurtarın ya demiş. Kavanozu bir şeylere vurmayı denemiş ama neye vurduğunu göremediğinden bunun bir faydası olmamış. Tuzaktan çıkmayı da denemiş ama kavanozdan başka bir şey göremediğinden kavanozu da pek göremiyormuş ya, yolunu bulamamış. Böylece sonunda kavanozla birlikte kafasını kaldırmış ve üzüntü ve çaresizlikle dolu yüksek uğuldayan bir ses çıkarmış. Piglet ise tam bu sırada aşağıya bakmış. İmdat, imdat, yardım edin diye haykırmış Piglet. Bir fi, korkunç bir fi. İmdat, imdat, burada korkunç bir fi var. İmdat, yardım edin diye bağırmaya devam ederek elinden geldiğince hızlı bir şekilde kaçmış. Christopher Robin'in evine varana kadar da bağırmaya devam etmiş. Sorun ne Piglet demiş tam o sırada uyanan Christopher Robin. Fi demiş Piglet. Öyle güçlükle nefes alıyormuş ki zar zor konuşabiliyormuş. Bir tane fi var, bir tane fi gördüm. Nerede diye sormuş Christopher Robin. Orada demiş Piglet patisini sallayarak. Peki neye benziyordu? Şeye böyle görebileceğin en büyük kafaya sahipti Christopher Robin. Büyük kocaman bir şeydi. Hiçbir şeye benzemiyordu. Kocaman devasa bir şey gibi, ne bileyim kocaman böyle hiçbir şey gibi bir şey, kavanoz gibi. Peki demiş Christopher Robin ayakkabılarını giyerek. Gidip ben bir bakayım, hadi sen de gel. Piglet Christopher Robin yanında olunca korkmuyormuş. Böylece yola çıkmışlar. Onu duyabiliyorum. Sen de duyabiliyor musun? Diye sormuş Piglet yaklaştıkları zaman. Bir şey duyduğum kesin demiş Christopher Robin. Duydukları bulduğu ağaç köküne kafasını vurup duran Winnie the Pooh'dan başkası değilmiş. İşte orada demiş Piglet. Korkunç değil mi? Ve Christopher Robin'in elini sıkıca tutmuş. Christopher Robin birdenbire gülmeye başlamış. Gülmüş de gülmüş, gülmüş de gülmüş. O hala gülerken Fi'nin kafası ağaç köküne vurup şangırt diye bir ses çıkarmış ve Pooh'un kafası yeniden ortaya çıkmış. Böylece Piglet şapşal bir domuzcuk gibi davrandığını görmüş ve kendinden öyle utanmış ki doğruca koşup evine saklanmış. Christopher Robin'le Pooh ise birlikte kahvaltı etmek için eve gitmişler. Winnie the Pooh sonunda ballara kavuştuğu için güzel bir kahvaltı yapacağı için çok mutluymuş ve gülümsüyormuş.
Ah ayıcık demiş Christopher Robin. Seni gerçekten çok seviyorum. Ben de seni demiş Pooh ve mutlulukla kahvaltılarını etmişler.